Ben bu mahallede yaklaşık 30 yıldır yaşıyorum ama bu evde 20 yıldır falan yaşıyorum. 3 milyon 4 milyon değer olduğu söyleniyor. Bizde bize iki kat veriyor. 6 garaj üstüne iki kat veriyor ama başka yere gelince 6 garaj 4 kat 5 kat verebiliyor. Hatta ileride TOKİ'ler var 7-8 katlı. Onlara kimse bir şey demiyor ama bu mahalleye gelince iki katlıdan fazla yapamazsın diyor.
Peki dersin.
Vallahi bilmiyorum, belediyenin bileceği bir şey bu. Niye başka yere veriyor? Mesela Batı kente 8 kat 10 kat veriyor. Şehir merkezine veriyor ama buraya gelince iki kattan fazla vermiyor. Ya herkese aynı davranılsın ya da buraya da aynı muamele yapılsın yani.
Ya da sebebi açıklansın.
Sebebi açıklanmıyor. Sebepsiz bir yere yani sorduğunuzda da altı zemin zor diyorlar ama buranın altı komple kaya. Yani 10 santim sonrası kaya yani kis. Toprağın içine, suyun içine 8 kat verenler taşın üstüne 2 kat veriyorlar. Şuradan baktığın zaman gördüğün yer biliyorsun. Şuradan şey yapsan ölçsen 200 metre gelmez. Ama orada 4 kat var, 5 kat var. Değerleri 3 milyon, 4 milyondan bahsediliyor. Bizzat ben kendim sordum. Birisi bana 4600 liradan bahsetti. 2000 lirası kredi, 2600'ünü elden istiyor. 2600 lirası olsa zaten adam gidip de oradan ev almaz ki. Alır bir arsa, yapar bir şey kat ev, içine girer oturur. Niye 4600 liraya 2000 lirası kredi, 2600 lirasını elden istiyorlar? Oraya veriyorsan 5 kat, buraya da ver 5 kat. Buraya vermiyorsan oraya da verme. Yani aradaki fark ne? Arada 200 metre fark var. Yani hiçbir yani kilometrelerce bir fark yok. 200 metrelik bir fark var.
Hatta orası yükselti olarak daha az burada.
Evet, orası daha alçak buradan.
Ben sizi dinlemedim. Siz bana konuşun, biz işinizi ben de.